Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival serisine devam ediyoruz. Ticarethanemizi tamamlamıştık. Köylülerle alışverişimizi, köylüleri zombiden normal köylüye tekrar iyileştirmiştik ve mükemmel indirimler kazanmıştık. Üzerimizdeki zırhları, kafamızdaki miğfer, dur bakayım altın dursun mu ya, şimdilik dursun. Tamam ama bence giyelim biz onu. Şimdi yanlışlıkla bir de şey yaparız. Altına basarız. Yapmak istediğimiz şey nedir? Birincisi golemleri bir serbest bırakalım. Kayışlarımızı alalım. Şimdi golemlerin canı bayağı azalmış. Golemleri bir iyileştirelim arkadaşlar. Sağ tık yaparak. Sakın sol tık yapmayın. Evet, yeşil oldu. Bu kırmızı. 4 demir aldı peki. Zümrüte ihtiyacımız var. Bütün büyüleri toplamak için. Elimizde fazla zümrüt yok. Yapacağımız birkaç tane şey var bunun için. Birincisi kendimize tarla yapıp oraya ekeceğiz, biçeceğiz, çiftçiye satacağız. Bunu zaten daha önce söylemiştim. Bunu yapmamız da gerekiyor zaten. Kendimize hemen bir çapa yapalım. Şöyle demir çapa güzel. Hatta yanımıza etrafını çevirecek bir şey de alalım. Ha, kovaları alalım unutmadan. Bir kova. Öbürü neredeydi? Öbürü de burada güzel. Patates, havuç, buğday tohumları, pancar tohumu, karpuz, balkabağı. Öncelikle şu çürük etleri bir rahibe satalım. Bunları bir güzel okutalım. Arkadaşlar şimdi bizim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane onarım büyüsü basmamız lazım. Ulan 2 zümrüt daha alamaz mıydık bir yerlerden lan? 18 kağıda okey olur mu bu acaba? Kağıt isteyen. Aa, 18'e 1 veriyor. Ver babacım. Birer tane de kitap lazım. Şimdi tarlamızı nereye yapalım? Soru bu. Buraları biz evler mevler yapacağız. Buraları şöyle bir... Bu araziyi biz ekeriz, biçeriz. Tarlamızı ilk etapta buraya yapalım. Sonra düşünürüz etraflıca. Nereye yapsak daha iyi olur, ne yapsak daha iyi olur. Ona sonra bakarız. Biz hemen buraya bir şeyler ekelim. Böyle bir sınırsız su kaynağımızı alalım. 1, 2, 3, 4. Şimdi mesela burayı, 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 şöyle, şöyle. Buralara tekrar su koyacağız. Zombi naz. Yatalım gari. Şimdilik arkadaşlar ekelim şu elimizdekileri. Mesela patatesimiz var. Hemen buğday. Peki. Pancar ekelim şöyle. Belki alıcısı vardır. Havuç, karpuz. Karpuzu şöyle ekeceğiz. Tabii golemleri şuradan uzak tutmamız lazım. Bir çit alıp gelelim biz. Peki. Burası şimdilik. Şöyle.
Kalan çitleri de bir halledelim. Şöyle. Zombi spawn olmuş lan. Eyvah! Oy! O bir patlasaydı var ya. Aga. Aman diyeyim. Creeper patlasaydı var ya. Ey yavrum ey. Hayal etmek istemiyorum olacakları. Şuraya bir tane yaparız. Onun hizasında. Tamam. 4 tane çit kapısı olmuş olur. Şimdi bu şeye arkadaşlar hemen karpuzu ekelim. Balkabağını satabiliriz köylüye. Onu satalım. Ekilecek başka bir şey yok. Tamam. Bence bunları ekelim. Sağdan soldan karpuz ve balkabağı bulmaya çalışalım biz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bunlar bir tane normal blok, bir de sürülmüş, işlenmiş blok istiyor karpuz ve balkabağı. Bunda da yine buraya fidan ekeceğiz. Buraya karpuz çıkacak şeklinde. 4 tane çit kapısı koyduktan sonra etrafı biraz keşfe gidip karpuz ve balkabağı toplayacağız arkadaşlar. Onları sonra hemen satıp onların büyülerini yapıştıracağız. İlk yapacağımız bu. Ne kadar zümrüt alırsak artık. Tuzak kapılarını koyalım şu suların üzerine. Bunlar da hazır. Düzgün bir görüntü. Yürürken düşmüyoruz. Odaylar orada. Tamam. Buralarda bal kabağı, karpuz falan bir sürü oluyordu arkadaşlar. Onları bir alacağız. Öyle bir ticaret sistemi geliştirdik ki karpuz satarak onarım kitabı alıyoruz. Aha, karpuz. Getirin karpuzları. Bunların hepsi birer zümrüt. Buralarda oluyor bunlardan bayağı. Aha. Köylüler, alın yumurtayı. Lan biz bu köye daha önce geldik mi? Burası yeni köy. Saman balyaları bilmem neler var daha bir sürü. Bak bu beklenmedik ha. Evet, dünya kadar şey aldık. Şimdi çer çöpü fırlatalım. Güzel. Her şeyi ektik değil mi? Şöyle. Tamam. Bunları karpuz bloğu haline getirelim. Ha, bu kadar yapabiliyoruz. Peki. 18. Şunların da 8 8'ini de ekeriz. Çiftçi. Neredesin çiftçi? 14. Yolla bakalım. Oo. Sen level atladın gari. Uzman oldun. Bu da bitince usta olacak. Lan bir zümrüte pasta veriyor. Hey yavrum. Çok iyiymiş endeki iş. Sen çıraksın. Sen de seviye atla bakayım. Karpuz satalım sana. Oo, işte bu işin güzel tarafı bu bak. 25 zümrüt oldu bile. Bu burayı yenileyecek. Karpuz tekrar... Aha, gelmedi daha. Bazen gelmiyor, bazen geliyor. Burada kalan bir blok var mı? Ha, 8 de burada varmış. 33 zümrütümüz var. 10 numara. Şimdi bizim ne almamız lazım? En önemlisi onarım. 1. Aa, kitap lazımdı değil mi? Şimdi zümrüt harcayıp kitaplık almak. Ama bir dakika ya. 33. Buna 3 zümrüt versek. Bu kaç? 3 zümrüt. 3 tane kitaplık. 9 tane kitap çıkar buradan. 9 kitap. Onarım.
Ver abicim. Sen nasıl bir kralsın? Seviye atladın mı lan? Atlamış. Dondurucu yürüyüş 1 gelmiş. Şansımız. Ha, artık bir kitaba bir zümrüt verecek. Böyle kütüphane falan yağmalarsak. Mesela End Portal'ın orada biliyorsunuz büyük kütüphaneler var. Oradan deli gibi zümrüt kasacağız şimdi. Kazmamız, onarım büyümüz. Büyü maliyeti 3 iyi. Servet 3 onarım. Kazmayı bir basalım. Bunlar üzerimizde olduğu için devamlı şey oluyor arkadaşlar. Kendi kendini onarıyor. Güzel lan, örs bayağı dayandı. Şak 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 şak. Onarım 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 onarım. Güzel. Kazmada da onarım var. Güzel. Geriye balta, kürek. Küreğe basalım. Çok kullanıyoruz kürek. Onarım. Balta. Basalım. Kılıç. Basalım. Yay. Basalım. Yılan örs bayağı dayandı. İşte yapmak istediğim tam olarak buydu zaten. Canavar öldürdüğümüzde, kömür mömür kazdığımızda, Nether'a gidip kuvars kazdığımızda, köylüyle alışveriş yaptığımızda experience geldiği sürece üzerimizdeki her şey kendini tamir edecek. Eğer elimize şu anda kılıç aldık mesela, elimize kazma alırsak o da kendini tamir edecek. Veya kazmayı bu elimize aldık, kılıcı bu elimize aldık. Canı hangisinin azsa ondan başlamak üzere hepsini fullleyene kadar tamir ediyor. Gibi gibi. Bir zümrüte yay veriyor. 20 tane çakmak taşına zümrüt veriyor. Artık çakıl kazsak bile zümrüt kazanma ihtimalimiz var. Bir zümrüte 16 ok veriyor. Harika yani. Bayağı okumuz var zaten hala. Şunları birleştirelim hatta yer açılsın. Şuna tekrar karpuz bloğu satalım. Güzel. Koruma büyüsüne ihtiyacımız var. 12 kitap. 12 zümrüt bir kitap istiyor. Onarım. Bunu aldık. Bu neydi? Verimlilik 5. Oo. 9 zümrüt. Bir kitap. Ya şu kitap olayını bir çözsek iyi olacak ya. Şu an alabiliriz yani. Verimlilik 5'i falan alalım işte. Onarım da yaptık. Kazmayı artık şey yapmayalım. 20 tane kitabımız var. 21 tane de zümrütümüz var. Sen ne satıyorsun dayı? Keskinlik 5. Dur sen bir. Verimlilik 5. Güzel. Verimlilik 5. Biz bunu 2 tane verimlilik 5 ver dayıcım. Kazmaya büyü maliyeti 8. Verimlilik 5. Bir de küreye. Örs hala dayandı lan. Kazmayı da tamir et bakayım. Oo, kırılmazlık 3. 3 tane. Şimdilik onları da basalım hemen. Aa, basamayacağız. Büyümüz yok. Şeyimiz yok. Experience kalmadı. 4 tane koruma 4 lazım. Şimdi aslında bunlara koruma 4 basıp öyle gitmek istiyorum ama dur bakalım. Burada durumlar nedir? Koruma 4 için ne kadar şey istiyordu? Koruma 4'çü nerede? 12. 12 zümrüt istiyor. 48 zümrüt sadece koruma 4 için lazım bize arkadaşlar. Şeker kamışlarını satmak zorunda kaldık. Onları bir ara ekeceğiz. Şu anda şeker kamışı ile ilgili bir şey yapamayacağız maalesef. Bize şunlara 1, 2, 3, 4 tane koruma 4 bassak çok iyi olurdu. Şimdi arkadaşlar 48 zümrütü hızlıca alabilmemiz için bizim. Şimdi ekinlerin büyümesini bekleyeceğiz. Tekrar yapacağız. Zaten elimizdeki buğdaylar, fidanlar bitti. Fidan diyorum, tohumlar. Ekeceğimiz bu kadar. Bunlar geldikçe böyle şey yapacağız ama şu anda tarım Gelirlerini bekleyip zaman kaybetmek istemiyorum çünkü uzun sürecek o. 48 zümrüt lazım bize. Nasıl elde edebiliriz bu 48 zümrütü? Yapacak gene arkadaşlar çok bir şeyimiz kalmadı, ben size söyleyeyim. Valla yatak yanımızda, bot yanımızda, buğday, balkabağı bir şeyler toplamamız lazım. Yapacak başka bir şey yok. Zümrüt elde etmek için. Çünkü şeye gideceğiz. Bastion'a gideceğiz. Netherite yükselme şablonunu lootladıktan sonra Netherite olayına girişeceğiz. Antik kalıntı toplayacağız. Ama işte Bastion'a böyle girmek çok saçma olur. Daha önce de söyledim. Durduk yerde ölürüz, canımız sıkılır, her şeyimizi kaybederiz orada. Hiç gerek yok. Bu kadar doğru düzgün geldik. Bundan sonra doğru düzgün devam edelim istiyorum. 48 tane zümrüt elde edene kadar sağda solda gezinmemiz gerekiyor. Bu arada şu kömürleri alsak hiç fena olmaz. Arkadaşlar. Hazır kazmamızın canı da azken. Kazmanın canı da artsın bir yandan. Onarım bastık değil mi lan biz? Okey. Zaten canavar gibi kazıyor artık. Aa lan! Lan! Arkadaşlar dungeon bulduk lan. <laughs> Oğlum zindan bulduk anasını satayım lan. Ulan bu enteresan oldu şu anda. Hiç yeryüzünde dungeon var lan resmen. Yüzeye kaç kat var? 10 kat var amına koyayım. Burada çürük et şeyimiz olacak bayağı. Rahibe satacağız onlardan. Ganimetli bir kılıç yaptık mı? Üf. Güzel. Altın mı altın. Bunların hepsini satarız. Bota atlayacağız. Gideceğiz gideceğiz. Bakalım nereye gideceğiz. Aa buraya gelmemişiz. Vay lan. Burası bayağı ihtişamlı bir yermiş. Hey. Üf. Buralar fena lan. Bu ne abi? Orman köyü falan oluyor buralarda. Hiç denk gelmedim daha. Buralar fenaymış ya. Ormanlarda tapınak falan da oluyor. Aha. Tapınak mı olan? Ulan daha cümlem bitmedi be. Vay arkadaş daha cümlem bitmedi lan. Bir orman tapınağına girmediydik. Hadi bakalım. Ne var burada şimdi? Tuzak muzak vardır kesin bir yerlerde. Bu ne lan? Tuzaklı bomba koymuşlar. <laughs> Vallahi tuzaklı bomba koymuşlar. Ha bu ok mu fırlatacak? Ha siktir amına. Şimdi ne atacaksın? Lan yürü git. Burada da var bir tane. O da bu mu? Çok etkileyiciymiş. Oo, zırh şablonu. Bir tane ben çölde bir yerde bulduydum. Çölde bir tane dandik bir tapınakta. Şu oyunun yarattığı hissiyat çok farklı ya. Yani Öh. Heh. Heh. Hay sokayım. Dur bakalım. Şeyleri alalım da. Neredeymiş bu harita? Define haritası. Ah, yanımızdaymış. Şöyle. Aha. Ha siktir. Oh oh. Ya Rabbi şükür. Oh, denizin kalbi. Bazen bok gibi şeyler çıkıyor ama bazen harbi harbi define çıkıyor yani. 35 tane daha gerekiyor. Zümrüt. Şu saman balyalarından bir miktar daha alırız. Belki kağıt satarak bir şeyler yaparız. Ne oluyor? Ne oldu lan? O neydi arkadaşlar? Vallahi hiçbir fikrim yok ha. Ne vurdu bize? Bir şey atak yaptı bize. Combo falan yaptı. Bir şeyler yaptı da anlamadım olayı. Biz nerelere geldik dayı böyle ya? Oo, Balkabağı Vadisi. Kaç balkabağı oldu? 29. Bunlardan bir şeyler yapsak bundan 13, 29. İyi lan. Tamam, koruma 4'leri çekeriz üstümüze biz. Üzerimizdeki zırhların canı tam elimize alıyoruz şeyi. Kazmayı canı artsın diye. Kardeş ben yapıştır bana. Oo, balkabağı. Yapıştır dayı. Oo, bayağı az artıyor canına kazmanın. Güzel. Sen? Oo, sen de mi balkabağı? Yapıştır dayı. Oo. Güzel. Tamam. 29 zümrütümüz oldu. Şunları saman yapalım. Al bakayım sen. Oo. 33. 14. Yapıştır. Yapıştır. Güzel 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 güzel. Oo. Geri kalanını da sen al. 36. 47. Ulan hadi lan. <laughs> Ulan bir tane lazım. Onu da rahipten alalım. <clears throat> Rahip çürük et ister misin? Tam 48 zümrüt etti arkadaşlar. Yani etrafı keşfettik. Tam ihtiyacımız olanı bulduk. Nerede koruma dörtçü başı? Gel. Bana 4 tane koruma 4. Kralsın. Gel sen de dayı. Şöyle. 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 Tamam. Experience'ımız olmadığı için basamayacağız bunları. Bizim bayağı bir 30, 35-40 experience civarına gelmemiz lazım. Bunların hepsini basmamız için üzerimize. Karpuz satalım şuna. Karpuz blue alıyor mu? Bu alıyor. Usta oldu bak. Oo. Bir zümrüte altın avuç veriyor. Nether'da bol bol kuvars kasacağız. Bir şeyler yapacağız. Experience'ları çıkaracağız oradan. Lan kedi! Sen nasıl girdin buraya? Abi inanamıyorum ya. Dikkat et.
Bu ne lan? Aa, magma küp. Sen ne yapıyorsun burada? Çok korku. Eyvah! Arkadaşlar boku yedik. Arkadaşlar boku yedik. Boku yedik. Altın takmadık kafamıza. Mal gibi. Nasıl yaptık biz bunu ya? Arbaletliler gördünüz mü? Yapıştırıyordu arbaleti az kalsın. Bir hareketlenme oldu zaten. Sesler mesler bir şeyler. Bu piglinler. 3 çeşit piglin var burada. Bastion'da da bir tane. Bastion'dakiler her türlü saldırıyor abi. Onlar direkt hostile. Full hostile. Bunlar semi hostile diye geçiyor. Yani sen bir şey yapmazsan yapmıyor ama arbaletlilerin şartı var. Üzerindeki zırhlardan herhangi birinin altın olması lazım. Yoksa diyor saldırırım. Az önce dayağı yiyorduk vallahi. O anda da arbaletliyle göz göze geldik. <laughs> Allah'ım yarabbim sen ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım yarabbim tipe bak. Bu arbaletliler sıkıntı işte. Bunlar üzerinizde altın olmazsa şunu altını çıkardığınız anda başlıyor saldırmaya. Bunlar lavdan etkilenmiyor bildiğim kadarıyla. Piglinler, miglinler bunlar. Bastion'dakiler sadece baltalı olanlar lavdan ölüyor. Öldükleri zaman bir daha doğmuyorlar. Oraya gidince ayrıca zaten onlarla da tanışacağız. Zaten bu Bastion'daki baltalı olan piglinler fight'a girilecek türde moblar değil yani, onu size söyleyeyim. Onlar oraya fight'a girin diye koyulmamış zaten. Orası da çok özel bir yer olduğu için sadece bir zorlayıcı faktör gibi düşünmek lazım. Oturup da kılıçla falan kalkanla savaşılacak moblar değil onlar. Yani öyle bir düşünceyle sakın onlara saldırmayın, onu söyleyeyim. Zombi değil onlar yani. Gerçekten oldukça fazla vuruyorlar ve atak speedleri aşırı derecede yüksek. Yani arka arkaya bayağı hızlı vurabiliyorlar. Bir bakmışsınız ölmüş, yani hiç farkına bile varmazsınız. Onlar uzaktan okla vurulabilir veya lava falan atılabilir. Bir şeyler yapılır ama oturup da kesinlikle saldırılacak moblar değil. Zaten Bastion'daki en temel mantık oradan bir şeyleri aşırmak. Oturup mutabakat yapacak halin yok piglinlerle. Oranın olayı gizlice çaktırmadan oradan buradan girip sandıkları lootlayıp çıkmak. Orada vakit harcanmayacak yani. <laughs> Ben elimden geldiği kadar <laughs> yoğurdu üfleyerek yiyeceğim ama hayırlısı tabii, bilmiyorum. Bir iddiamız yok hiçbir zaman olmadığı gibi. Nedir müzikleri de ayrı güzel ya adamlar. Minecraft müzik konusunda var ya, yani devrim yarattı, devrim. Gerçekten Nether'da olduğunu hissettiriyor yani adama. Bastion bulabilir miyiz? Nasıl buluruz? Onu bilemiyorum. Ya internetten bakıp böyle hile gibi yöntemlere başvurmak da istemiyorum. Biraz da kader kısmet şeyine de ben inanıyorum. Seviyorum o mantığı Minecraft'ta yani. Biraz da kısmetimize ne çıkarsa olayını. Lav gezenlere de binelim. Çarpık mantar bulursak bir yerlerde. Bir tane böyle hoglin var ya, süsen süsen bir tane danacık. <laughs> Yere böyle o mantarı koyduğunuz zaman korkup kaçıyor hoglinler ondan. Ama elinize tutmayacaksınız. Yere dikeceksiniz mantarı. İskelet vadisi burası. Biz neredeyiz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burası şey değil. Bazalt değil burası.
Burası başka bir yer. Ha bu çarpık amına kodumu seni. Gel lan. Ah be. Hadi. Hadi. Lan kayıyor bir de şerefsize bak. Hadi. <laughs> Gönderene iade. Başarım çok lazım. Şimdi tamamız bak. Şimdi arkadaşlar burada 5 cim var. Büyük ihtimalle böyle bir ortam ben... Bir dakika lan. Burada büyük ihtimalle 5 cim var. Bana öyle geldi. Bilmiyorum şu anda da. Göğüsle basalım. Koruma 4. 1 2 3 4. İyi lan bizim örs hiç kırılmadı ha. Çok iyi. Şöyle koruma 4, koruma 4, koruma 4, koruma 4. Olduk bir tank. Gayet güzel. Tamam. 16 tane experience kaldı lan. Harika lan. Bayağı azaldı ha. Çok iyi. Sen kimdin? Keskinlik 5. Bir zümrüt. Bir kitap. Keskinlik 5. Aslanım benim. Bas kılıca baba. Keskinlik 5 onarım. Cillop. Kazmaya. Servet 3, verimlilik 5, kırılmazlık 3, kazmaya kırılmazlık 3. 10 experience alıyor. Bas baba. Tamam. Güzel. Korumamızı çektik. Keskinlik 5 bastık kılıca. Güç 4 zaten bunda var. Aslında bir güç 4 daha alıp bunu güç 5'e tamamlayabilirdik. Neyse. Verimlilik 5, onarım bilmem ne. Kırılmazlık 3'ü buna bastık. Bunlara da kırılmazlık 3 basacağız daha. Tarlaya gidelim. Yayı güç 5'e tamamlayalım. Tamam. Yayda güç 4 var. Onarım. Güç 4 bir tane daha basınca güç 5 oluyor. Onarım oluyor. Büyü maliyeti 8. Tamam. 8 experience oldu mu güç 5'e geçebiliyoruz. Bunu da garantiledik. 2 tanesini almışız. 6 tane kırılmazlık kitabı alacağız bu arkadaştan. Ver dayı. Süpürücü kenar 3 geldi. Şansımıza bak lan. Süpürücü kenar 3 geldi kılıç için. Çok güzel denk geldi bu. Bunun için bir daha uğraşmaya gerek kalmayacak. Kılıca basarız bunu. Dikenli 3'ü zırhlara basacağız. Güç 5'i ok yay için dedik. Keskinlik 5'i balta için basacağız. Kırılmazlıkları kırılmazlık olmayanların hepsine basacağız. Zaten bir tek kazmaya bastık. Geri kalanlara basacağız bunu da. Aldığımız büyüler bunlar. Şimdi süpürücü kenar zaten maksimum 3'e kadar gidiyor arkadaşlar. Burada bunun denk gelmesi çok güzel oldu. Hemen bir tane kılıç için süpürücü kenar büyüsü alalım. Bunu da kılıca basacağız daha sonra. Bu da dursun. Şöyle.
Pardon. Nereye gitti o? Niye buraya geldi? Ha, kırılmazlık verdi ya salak. Kırılmazlık 9 tane olmuş oldu. Zaten bir de elitra var 9. Tamam. Zaten çapaya bile basacağız dedik. Zamanında basarız zaman gelince. Zaten 9 tane gerekiyormuş. Peki. Süpürge kılıca basacağız. Güzel. Servet abi. Al bakayım. Servet 3. Ver abi. Bu servet 3'ü de baltaya basacağız. Karpuz, balkabağı bilmem ne kestiğimizde, özellikle karpuz falan kestiğimizde balkabağında olmuyor herhalde de. Karpuz dilimi olarak çok fazla verecek. O da bize zümrüt olarak geri dönecek. Geriye experience'lar kalıyor arkadaşlar. Experience'ları aldık mı? Kırılmazlıkları bilmem neleri burada gördüğünüz gibi baltaya servet 3, süpürücü kenar kılıç için, güç 4 yayı güç 5 yapmak için falan filan basacağız. Zırhlara dikenli büyüsünü basacağız. Daha sonra tüy düşüşü botlar için, solungaç kask için. Buna ne kadar istiyordu büyü maliyeti olarak? 8. Yani çok bir şey de istemiyormuş ya. Nether'a gitsek yapsak gelsek olmaz mı ya? Güzel. Yayımıza güç 5'i geçirdik. Evet arkadaşlar, bu videoda da dolu dolu yoğun ve teknik çalışmalar neticesinde bizim için hayati derecede önemli olan büyüleri, zırhları aldık, edindik. Basabildiklerimizi bastık. Gerisini de diğer tecrübe puanlarıyla ve yapacağımız alışverişlerle basacağız. Gördüğünüz gibi tarla hala devam ediyor. Bunların her birisi birer zümrüt falan filan. Şimdi arkadaşlar diğer videoda Bastion'a gireceğiz. Netherite yükseltme şablonunu lootlayacağız ve antik kalıntı peşine düşeceğiz. Bütün setlerimizi Netherite yaptıktan sonra da tekrar bir Blaze'leri ziyaret edip End yolculuğuna çıkacağız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Diğer Minecraft Survival videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.